Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Sevgili kahve falı severler, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir, keyifler de yerindedir. Hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Hadi bakalım. Gelecek kahve falınızda ve güncel durumunuzda neler yaşıyorsunuz, neler yaşayacaksınız? Vallahi geçmiş demiyorum, geçmiş geçmişte kalmıştır arkadaşlar. Şu andaki durumunuz çok önemli ve gelecekte sizleri neler bekliyor, bunlar çok önemli. Bazı şeylerden böyle hissederek bilgi almak sizlere de bence iyi gelecek sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım. Abone olunsun, olmayanlar, beğeniler bekleniyor, yorumlar atılsın. Hemen falıma bakmaya başlıyorum sevgili arkadaşlarım. Bakalım kahve falınız bize neler söyleyecek. Şu fincanımızın içi şöyle göstereyim. Evet sevgili arkadaşlarım. Sağlıkla ilgili şu anda bir problem yaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani sağlıkla ilgili problemleri ertelemek inanın size hiçbir şey kazandırmaz. Bir an önce bu sağlıkla alakalı problemleri büyümeden çözmeye çalışmanız gerekiyor. Yani o büyüdükten sonra belki iş işten geçmiş olabilir. Tamamen şu anda sağlıkla ilgili bir sıkıntı size şu anda küçük gibi görünebilir ama zaman geçtikçe ne olacak? Tabii ki büyümeye devam edecek ve sizler için de bir sıkıntı olacak. Bu sefer çözümüne zor ulaşacağınız bir sıkıntı olacak arkadaşlar. Bakın. <clears throat> Çocuk yaşlarda yaşadığınız bazı sağlık sorunları hayatınızı birazcık etkilemiş. Bu süreçler evet ailenizi de birazcık üzmüş o dönemlerde. Sağlığınızla alakalı bazı konularda biraz daha özenli davranmanız sadece gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Stres psikolojik olarak sizi etkiliyor. Öncelikle tabii ki kendi içinizde birazcık sakin olabilmeniz gerekiyor. Sağlıkla ilgili konularda zaten çok güvendiğiniz birisi var. Çok güvendiğiniz belki bir doktordur ya da bir hemşiredir. Bu kişiden yakın zamanda çok merak ettiğiniz bir konu hakkında güzel haberler alacaksınız. Birazcık sadece içiniz rahat olsun arkadaşlar. Şimdi yakın zamanda arka arkaya müjdeli haberleriniz var. O kadar güzel haberler alacaksınız ki siz bile inanamayacaksınız. Bakın burada birazcık şey çıkmış. Hindi arkadaşlar. Hindi tam da yeni yılda geliyor. Hindi çıkmış. Bu birazcık uyarıcı bir anlam taşıyor aslında.
Hindi de böyle gürültülüdür ya. Bir uyarı aslında size. Dikkate almadığınız bazı konular sonradan size problem yaratacak. Bunun uyarısı. Sağlıkla ilgili konularınızı kesinlikle ihmal etmiyorsunuz. Ve sağlıkla da ilgili hep güzel şeyler düşünüyorsunuz ki güzel şeyler olsun sevgili arkadaşlarım. Bakın burada dumanı tüten bir şey var arkadaşlar. Yani sizi üzen güçlükler nihayet bitecek. Bu duman bitecek arkadaşlar. Şu anda sizin yanınızda, dibinizde, evinizde bu duman tütüyor. Nihayet bitecek. Çünkü güçlükler diyorum, bu döneme çok zor şekillerde gelmişsiniz. Çok zor dönemlerden geçmişsiniz. Bazen insanların aldatmasıyla, kandırmasıyla gelmişsiniz ama bir şekilde gelmişsiniz. O yüzden bu güçlükler, sizi üzen güçlükler nihayet bitiyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada kocaman bir kamyon çıkmış. Hatta bu kamyonun başında iki kişi var arkadaşlar. İkisi de erkek. Şöyle söyleyeyim. Getirisi bol bir işe gireceğinizi ve gerçekten şu anda yaşadığınız yeri bu iş sayesinde değiştireceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Bu da sizin ben Ocak sonu, Şubat başı gibi düşünüyorum ama daha erken de olabilir tabii ki. Ya da bir kamyon şoförü olanlar varsa şu anda ona devam ediyorsanız bir yer değişikliği görünüyor. Eğer böyle bir işe girecek olan arkadaşlarım varsa kesinlikle gireceksiniz ve bunu yaptıktan sonra da bir şehir değişikliği olacak arkadaşlar. Yani belki de sizin işinize yakın bir şehire gidebilirsiniz. Bu şehir değişikliği de görünüyor şu an itibariyle. Burada bir hazine var. İçinde evet değerli takılar, eşyalar. Ne güzel olur değil mi? Şöyle tam bu virüs pandemi döneminde herkesin maddi paraya bir hazine bulsak güzel olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Vallahi hazine ama böyle eskilerden kalma. Yani öyle şimdiki zamanlara ait bir şey değil. Güzel olurdu. Tam da sizin etrafınızda çıkmış. Hadi bakalım iyisiniz yine arkadaşlar. Düşündüğünüz işte oldukça başarılı olacaksınız. Neden bu iş kafanıza yatmadı bilmiyorum ama cesaretle devam edin arkadaşlar. Yani bu işle ilgili kafanıza takılan sorular var. Kafanıza taktığınız problemler var. Yani bu problemlerden sıyrılmanız gerekiyor. Normal olarak da şimdi birazcık cesaret gerekiyor. Yani bu iş sizin içinize sinmemiş diye düşünüyorum. Bir şey yapacaksınız fakat yapayım mı yapmayayım mı diye de açıkçası düşünüyorsunuz. Ve düşündüğünüz için de şu anda iki arada bir derede kalmışsınız. Yapsak mı yapmasak mı diye ama yaparsanız çok karlı çıkacaksınız. Yani en azından maddi olarak onu söyleyebilirim. Burada bir tane erkek çıkmış. Yani şöyle söyleyeyim. 30 ya da 50 yaş arası bir erkek, bir adam çıkmış.
Şöyle söyleyeyim, şu anda beni izleyen kadın takipçilerimse bu figür hayatınızdaki adam olarak da yorumlanabilir, hayatınızdaki kişi. Evet, erkek takipçilerim, bu figür çıktığı zaman size yol gösterecek, erbabı, dostu, düşmanı size gösterecek olan bir başka erkeği simgeler aslında. Şöyle söyleyeyim, her iki durumda da duruşa, taşıdığı şeylere ve etrafındaki diğer tabii ki ögelere göre arkadaşlar yorum genişletilebilmeli. Şimdi şöyle söyleyeyim, beni izleyen kadın takipçilerim, bu hayatınızdaki adam birazcık telaşlı. Yani telaşlı diyorum, sanki böyle bir şey yapacak da eline yüzüne bulaştıracakmış gibi duruyor. Birazcık telaşlı çıkmış. Beni şu anda izleyen erkek takipçilerim, bu adam sembolü size göre farklı bir anlam taşır. O da çok yakın bir dostu ve size yol gösterecek olan bir erkeği temsil eder. Ve o kişiden de alacağınız çok iyi yol gösterimleri var diye düşünüyorum şu an itibariyle sevgili arkadaşlarım. Şimdi iki tane kese çıkmış. Bir kesenin ağzı açık, bir kesenin ağzı kapalı. Böyle babaannelerimiz, dedelerimiz ya da anneannelerimiz takar diye boynuna kese. Paralarını oraya katarlardı arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, birisinin ağzının açık olması ya da diğerinin kapalı olması. Bakın, kapalı olan taraf tasalarınızı bir kenara atıyorsunuz. Artık ağzını büzdünüz, kapattınız, rafa kaldırdınız. Açık olan ise sorunlarınızı biriktirmeye devam ediyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Yani bir taraftan tasalarınızı, kaygılarınızı gömmeye çalışırken öbür taraftan da sorunlarınızı biriktirmeye devam ediyorsunuz ve o kesenin ağzı açık çıkmış. Ve o yüzden hani bu iki tarafı yaparken de aslında dengeliyorsunuz baktığım zaman. Ama şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlarım. Burada bir hamak çıkmış. Bu hamağın çıkması sevgili arkadaşlarım, sizin şu anda çok dinlenmeye ihtiyacınız var. Bakın evde olabilirsiniz. Tamam, pandemi süreci çıkmıyor olabilirsiniz dışarı ama evde daha çok yorulduğunuzu hissediyorsunuzdur eminim. Şu anda o kadar çok dinlenmeye ihtiyacınız var ki. Şöyle birkaç saat uyusam diyorsunuz. Ya da bazı tedirginlikler yaşıyorsunuz o evin içinde. Yani oturmak yok gibi bir şey herhalde. Bütün gün ayaktasınız ve akşamın nasıl olduğunu, nasıl uyuduğunuzu bilmiyorsunuz tabii ki. Normal olarak. Ama size bu dinlenme yolu açılıyor arkadaşlar. Çok iyi dinleneceksiniz hem de güzel bir şekilde dinleneceksiniz. Çünkü böyle hamağın böyle iplerini tutmuşsunuz resmen. Sımsıkı tutmuşsunuz, inmiyorsunuz yere sevgili arkadaşlarım. Dinlenmeye ihtiyacınız var. En azından vücut olarak fiziken dinlenmeye ihtiyacınız var sevgili arkadaşlarım.
İki kadın burada çöp çatanlık yapıyor arkadaşlar. Yani bir erkek ve bir kadını ya buluşturmaya çalışıyorlar, ya görüştürmeye çalışıyorlar, ya da bir evlilik olsun istiyorlar. Burada iki tane kadın çıkmış. Hem bu genç kızın hem de bu genç erkeğin yanlarında birer tane kadın çıkmış. Şöyle söyleyeyim, bu çift birbirlerine çok sıcak gelmese de iki taraftaki kadın istiyorlar diye belki bir görüşme yapacaklar. Bu görüşme olumlu geçmeyecek, olumsuz geçecek. Ama daha sonradan bu kişiler müdahale etmeden kendiliğinden bir görüşme yapabilirler arkadaşlar. Yani hani bu kişilerin baskısıyla değil de tamamen isteyerek, bile isteye bir görüşme yapabilirler. Ama bu tabii ki baskıyla olabilecek olan bir şey değil. Şu anda bunlar baskı yapmaya devam edecek ama siz görüşmenizde anlaşamayacaksınız. Ama daha sonra en fazla bir ay geçtikten sonra arkadaşlar siz kendiliğinizden konuşmaya başlayacaksınız. Kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan tabii ki. Bakın bir bahçe düşünün. Yan bahçede sanki böyle kardeşinizin, abinizin, ablanızın ortadan böyle çit arkadaşlar gelmişler. Bir duvar, yani o sınırı belirlemişler. Siz kendi tarafınızda duruyorsunuz ama karşı taraf kendi tarafında durmuyor. Böyle resmen bacağını kaldırmış sizin tarafa doğru geçmeye çalışıyor. Bazı şeylere müdahale etmeye çalışıyor. Ve sen bilmezsin diyor, sen yapamazsın diyor. Ben sana diyor öğretirim diyor ama tabii ki siz de böyle bir şey istemiyorsunuz. Gayet de güzel yapıyor eğer böyle bir yakınınız varsa. Yani paylaşılamayan bir yer, sen daha iyi yaparsın, ben daha iyi yaparım. Üstünlüğü kurma ve merak arkadaşlar. Yani bu kişinin merakı. Aslında iki tarafta da büyük bir arsa var, büyük bir bahçe var. Ama tamamen meraktan sürekli gözü sevgili arkadaşlarım karşı tarafın üstünde. Karşı tarafın üstünde ve bahçesinde diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Ve bu dar boğazdan çıkıyorsunuz. Yani burada bir dar boğaz var arkadaşlar. O kadar dar ki, yani şu kadar bir şey. Buradan bir insan geçebilir mi? Elimiz bile geçmez belki. Bu dar boğazdan daha çok genişliğe doğru çıkıyorsunuz arkadaşlar. İnşallah ki hepimiz için Aralık ayı güzel bir ay olacak. Ondan sonraki dönemlerde tabii ki arka arkaya fallarımızı bakmaya devam edeceğiz. Yakın zaman falları sevgili arkadaşlarım. Şu da tabağımızın içi. Şöyle göstereyim. Hanenin içinde bir kişi çok duygusal. Dokunsan ağlayacak. Fakat bu kişiden daha çok duygusal olan başka bir erkek var. O dokunmadan ağlıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Fakat sizdeki bu duygu fırtınası nedir bilmiyorum. Hepinizde çok duygusallık var. Üst seviyede bu aralar. Yalnız bir erkeğin ya gelişi ya gidişiyle bu duygularınız üst seviyeye çıkacak. Aslında Her ikisinde de mutlu olacaksınız ama hani gidiş biraz hüzünlü olur ya, geliş daha böyle bir mutluluktan olur. Ya bu erkek haneden dışarıya doğru çıkıyor ya da hanede dışarıda olan bir erkek sizin hanenize doğru giriş yapıyor. Yani tamamen nereden tutarsanız tutun ağlayacaksınız arkadaşlar. Ağlayacaksınız. İnşallah mutluluk gözyaşları olur sevgili arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.